Bugün sizlere sürekli benden çiçek almamı bekleyen karıma nasıl bir çözüm buldum onu anlatacağım. Benim en sevdiğim karım, canım eşim sürekli benden çiçek almamı bekliyor. Ben de çiçek almaktan nefret ediyorum. Çünkü biliyorum kadınlar için o alınan çiçeğin sadece ilk beş dakikası çok güzel. Geriye kalan her şey eziyet. Yok vazo bul, içine su koy da iki güne bir suyunu değiştir de gölgeden al güneşe koy. Kızların hiçbiri bununla uğraşmak istemiyor biliyorum. Bir yerde de almam gerekiyor. Çocuk değil ki kızayım kulağını çekeyim otursun ağlasın sussun. <laughs> Ne diyorum ben oğlum? Canım aşkım, şaka bunlar hep. Gittim karıma ağaç aldım. Yani yapay. Düşünsene zil çalıyor, kapıyı açıyorsun ben. Vazo bul, içine su doldur, her gün o suyu değiştir, güneşten al, gölgeye koy, gölgeden serin yere koy. Bütün bu dertlerden kurtardım. Benden her çiçek istediğinde kucaklıyorum, salonda ufak çaplı iki tane tur atıyorum, bütün çiçek isteği kayboluyor. Muazzam. Fazıl Hikmet, Blok üç, Tripkolik Seda. Üçünü kafa kafaya ver, böyle bir hediye akıllarına gelmez. Geçen de kavga ettik, bundan çok sıkıldım, düzgün bir şey al dedi. Aha gittim bunu aldım. Kadınların ruhuna dokunacaksın. Bence anlık olarak Türkiye'nin en romantik erkeğiyim.